Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video açıklamaya başlayalım. Arkadaşlar bak 29 abone, lütfen bir abone, lütfen bir abone bak. Bir aboneden zarar gelmez. Bak abone olursanız yani paranız da gitmez, ücretsiz yani. Abone olmak ücretsiz. Abone olunca yani gitmiyor paranız, merak etmeyin. Sadece bana abone oluyorsunuz ve beni izliyorsunuz. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bir abone kaldı, sonra abone olmamı. Hadi hadi lütfen. Lan zombi geldi. Ah be zombiye. Sen keşke 30 yaşında olsan da benim kanalda 30 yaşında olsan. Bak, iskelet. Hop. Al bakalım. Arkadaşlar önceki bölüm burası patlamış, hatırlıyorsanız şey olmuştu böyle, ben gelmiştim. Böyle demiştim burada ne var demiştim, gitmiştim. Buraya tırmanmıştım. Buradan sonra ya, nerede var o tünel, şurası mı ne işte. Ben oraya falan çıktım işte, oradan TNT nerede patlıyor diye çok merak ettim. Sonra acaba ne olacak dedim. İşte şalteri çekince bir baktım. <laughs> Bir baktım çektim. TNT'yle patlamaya başladı dedim. Buraya kaçtım. Orada kalsaydım ölürdüm. Sonra bir portal kapandı. Patladı. Sonra onu yeniden inşaat etti. O bölümü <clears throat> izleyin tamam mı arkadaşlar? O bölümü izlerseniz <clears throat> bütün bölümleri izlerseniz daha iyi. Şu anda bu üçüncü bölüm. Önceki bölümü, onun önceki bölümünü izlerseniz <clears throat> bu bölümün birinci bölümünü izlerseniz hemen olabilir. 5 gün 6 gün önce falan attım. Neyse o zaman hadi. <laughs> Bak. Evet, tamam. Lan buradan çıksam buradan atlayacağım. Hop hop. Lan dur. Hop buradan buradan. Hop hop. Hop. Tamam buradan atla. En iyisi buradan atlayacağız. Hop tamam atladım.
Gene nedir ya? Genellikle niye ben her zaman nether videoları çekiyorum full? Ben her zaman nether videoları çekiyorum. <laughs> Çünkü seviliyor yani abi, seviliyor. Gelin lan buraya. Bebek misin? Ay siz bebek misiniz de büyüyünce büyük magma mı olacak? Oo! Lan bak. Lan bak ayı hayvan oğlu hayvan ne yapıyorsun ya? Bak hayvan oğlu hayvan kaç vuruyorum bakayım. Kim? Vur. Tamam ben buraya gelin. Kaç vur? Oha hayvan oğlu hayvan. 6 5 kat falan gidiyor yuh. Sesini taburcu kabarıyor manyak. Hop. Koş koş koş. Doğdu budu. İnşallah lavda yanmamışlardır. Yandıysalar var ya. Kendime yeni eşyalar yapmak zorunda kaldım. Ama bir de oraya nasıl ineceğim? Oraya çözüm yolunu bulurum ben. Ben en son buradaydım. Buradan koyarmışım. Bir şeyler diyordum. Bir şeyler bir şeyler diyordum. Aha şurada. Oraya sakince inmem lazım. O yüzden benim onlara bulaşmak istemiyorum. Abi sana bulaşmak istemiyorum ben abi ya. Burası çok yüksek. Yok hayır. Ben burada olsun. Buradan. Dur. Buradan. Hayır oraya kaçacağım. Allah'tan çözüm yolunu bulduk. Allah'tan çözüm yolunu bulduk. Ha? What the hell? What the hell? What the hell? Ha ben buradaymışım. Buralar bir an ay çok başka bir yerde sandım. Evet.
Hop hop. Arkadaşlar şimdi portala gidelim. Portal. Portalda büyüyünce <laughs> şu anda bebek portal. Büyüyünce baba portal olacak. Artık altısında kalktım. Sabah altısında kalktım da. Lan bu ne? Allah. Neyse bunları tek atıyorum zaten. Bak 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 bak. Bak! Heh. İnşallah büyükler. Buradan geçeceğim. Hop bir. Kuluş kıt. Kuluş kıt. Lan nerede? Hayır. Canım yenilensin. Ondan sonra onlar olmasaydı var ya. Hayır ya, hayır ya. Hop. Hop hop. Şuradan hop hızımızı aldık, atladık diyecektim de. Alamadık. Hop aldım, tamam. Tam burada durmam lazım. Orada durunca olabiliyor. Hop arazi oluşturuyor. Arazi azari ne demek arazi arazi? <gasps> Lan burada Kiraz önceki bölümün yes, iyi ki buraya düşmüşüm. Yes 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 Baba Pro. Yes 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 sir. Ama bazıları yok. Evet, bazıları yok. Bir şey olmaz.
Da. Aa, öbürleri buradaymış. Hop. Bu buraya. Bu buraya, bu buraya. Bu da buraya, bu da buraya. Hop. Önceki bölümün eşyaları bunlar. Evet, iyi ki buldukları. İyi ki buraya düşmüşüm bak. Bak. Bak, bu ciddi. Oha! Hayır, bunlar beni aşağı atacak lan. Tamam hadi burada öldürsünler. Ha? Hop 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 hop. Bunlar küçükleri öldürüyor. Hop. Tamam artık yok. Gaz. Gaz gel buraya. Gaz. Ah be, gazsız kaladım. Gaz da çok korkak çıktı ya. Bir vurmaya çalışıyorum direkt gidiyor yani. O kadar da korkak olmasın gaz. Arkadaşlar gaz dediğim hani bir tane uçan şey vardı ya o. Lan. Oha, bunlarmış ya. Oyun dondu. Tamam. Geri döndü. Hop. Oo. Mega! Mega. Mega gel buraya. Lan. Bunlara tek atacağım. Bak arkadaşlar iyi izleyin, tek atacağım. Hepsini tek atacağım. Ama beni gitgide aşağı düşürmüyorsunuz. Hop. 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 Hayır. Magmaya gelmezsem iyi. Magma bloğuna gelmezsem iyi. Uf, nasıl başa çıktım ben? Lan daha iki kalbim gel.
Ne oldu gaz? Ne oldu? Ne oldu he? Ne oldu? Bulaştığına değil mi he? İşte Semih'le uğraşmayacaktınız. Semih'le öyle uğraşmayacaktınız. Onun bedeli işte. Dur hadi. Ay! Ben burada şu anda parkur yapmaya çalışıyorum. Yapalım. Neyse o sonra bakış edelim. Ve burada hayır ya. <gasps> Ay az kalsın aşağı düşüyorum lan mal. Ben bunu aşağı düşüreceğim. Ya bu nerede? <gasps> Aşağı düşmedim, hayır düşmediler. Düşecekler sandım. Keşke düşseydiler. Hop. Gel lan. Hop. Uf. Hayır lan ben kendim düştüm. Ah. Hayır. Hayır. Eşyalarım yandı. Eşyalarım yandı. Eşyalarım yandı. Hayır. Hayır. Hayır ya. Eşyalarım yandı. Bakın gerçekten yanmışlar mı? Yanmışlar ama ben şey de attım. Ender incisi attım. Ender incisi de attım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bak gaz. Ben seni kendi emeğimle öldürürüm. Yok abi. Ay batmaya çok yakın bari ben eşyaları bilmiyorum ben. İnşallah.
Sabah olmasını bekleyeceğim. Şu anda şurada sabah olmasını bekliyorum. Bak. Dur şu an kim? Bak. Oha. 3, 4, 5, 6. 6 can götürüyor. Yuh. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Ne oluyor lan, ekran düştü. Ha. Ama bunun ekranını geri düzeltebiliyoruz. He, ne yaptın lan? Sen İstiklal Marşı'nı öğren. Sana İstiklal Marşı'nda böyle mi öğrettiler lan? İstiklal Marşı'nda dümdüz duracaksın lan. Hop. Hop. Bom. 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 Gel. Bak kendi emeğimle öldürdüm. Hop. Bak Creeper'e tek atacağım bunu. Bak. Ama bunun da çok az canı var. Benim gibi canı var ama hemen ölebiliyor. Ama hemen öldü. Bak. Bak. Bak ölüyorsun zaten. Zombi. Zaten <laughs> hafif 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 lan zombisin. Oha, zombi geliyor. 3, 4, 4, 4 tane zombisiz. Hayır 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 hayır. Hop. Oha lan, ben bu zombi sürüsüyle nasıl başa Oha oha aha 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 aha. Gelin lan, gel gel. Gelin beni takip edin, gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin. Heh. Şöyle boşluğa gelin, boşlukta koşalım. Gelin şimdi bak yanmaya başlayacaksınız. Hop. Hop hop. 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 <laughs> Hayır. Hop hop. Ay, ne zaman yanacaksınız? Bir yanmadılar he. Ha, bunlar ne zaman yanacak? Bir Bir buraya götüreyim. Hop gene. Aha, yanıyorlar. Yanıyorlar. Yes, yanıyorlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın kanalıma. Abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay. Bay bay.